Cumhuriyet'in en önemli mirasının eğitim reformu olduğunu düşünüyorum. Benim bugün geldiğim noktada Cumhuriyet'in bana olan katkısının da bu eğitim reformu sayesinde aklın ve bilimin ışığında özgürce aldığım eğitim olduğuna inanıyorum. Cumhuriyete sahip çıkmalıyız çünkü Cumhuriyet'in temel değerleri olan adalet, eşitlik ve özgürlük kavramları ekonomik kalkınmanın da en temel gereksinimleri. Cumhuriyet demek daha mutlu, daha müreffeh bir toplum içerisinde hep birlikte eşitlik ve özgürlük içinde yaşamak demek. İşte bu nedenle Cumhuriyete sahip çıkmalıyız. Benim için Cumhuriyete sahip çıkmak, yaptığın işi en iyi şekilde yapmaya gayret etmek ve dayanışma içerisinde toplumca üretmeye devam etmek demektir. Çünkü Cumhuriyet, aklın ve bilimin ışığında birlikte yücelmek demektir.